Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival bölümüne devam ediyoruz. Bugün yanımda kimse yok. Yani tek başıma çekeceğim bu videoyu. Şimdi bölüm 3'ü çekiyoruz arkadaşlar. Bölüm 2'de yanımda Furkan'la Aziz vardı. Yalnız şimdi kimse yok. Şimdi şunları koyup ben direkt madene dalacağım. Koy koy. Bırakıcıyı koy, demirler dursun, belki bir işe yarar. Madende de altın cevherleri dur, bunları da ocağa bırakırız. <coughs> Şunu koy, şunu koy. Koy şunu da. Şunu, şunu. Başka ne koyayım? Sen git. Sen git. Şöyle şuraya gel. Taş baltayı koyalım. Tamam, chest'ten de almadık. Sopayı alalım yeter. Çalışma masası şurada. Ne yapacağız? Neyse 16 tane yeter şimdilik. Demir yok mu eritilmiş? Ocakta şey de yok o zaman. Şu 4 değil. Neyse 4 tane pişirsin. Bir demir kazma daha yapıp direkt madene dalalım. Yalnız kömür eksiğimiz var. Bu yüzden kömür alacağız madende. Yani bayağı kömür eksiğimiz var. Bu son demir olsun. Ondan sonra altınları koyalım. Biraz da altın dönüşsün. Çünkü demirle başka bir şey yapmayız. Üf. Hadi hızlı. Tamam, güzel bir demir kazma daha yaptık. Şimdi şuraya tekrar bakalım.
3 tane de altın cevherimiz oldu. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi direkt maden. Bu arada bu modda hileler açık mı? Açık. Game rule keep inventory true. Bir keep inventory çekelim. Ölünce itemlarımız gitmesin. Şimdi bu modu bayağıdır oynamayınca hangi madenlere gittik, hangilerine gitmedik, nerede? Bir dakika, şu keep inventory'yi denemek için şurada bir kill yazalım. Sonra maden değeri olmazsa tamam, çalışıyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyun attı beni. Şimdi tekrar gireceğim oyuna. Hemen giriyorum. Evet, girdim. Şimdi keep inventory çektiğimizi bir kontrol edelim. Çekmemişiz. Oyunu kaydetmemiş oyundan attığı için. Allah'tan test ettik. Game rule keep inventory true. Tamam. Şimdi direkt bu madene uçalım. Uğraşamam şimdi. Maden kazdık. Şöyle ilerleyelim. Bu modu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. En son video attığımda oynadım. Ondan sonra hiç girmedim. Mesela bakın. Evet, burası şu anda. O maden boka çıktı. Şimdi şuradan başka maden gidelim. Şuradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya, şunu geçeceğim lazım. Siz bir şey göremiyor olabilirsiniz ama meşale atılıyor şöyle.
İnşallah güzel bir madene gireriz. Hadi ne olur. Ve evet. Of abi, inşallah elmas vardır. Daha hiç elmas bulamamışız. Chestlere bakmadım da. Olsa hatırlardım yani. Şöyle bura boka çıktı, evet. Şimdi diğer yerlere bakalım hemen hızlıca. Abi elmas çıkmazsa eğer üzülürüm ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar. Evde temizlik başladı. Kusura bakmayın ses geliyorsa eğer. Tamamdır. Abi demirlere bak. Bunlar demir önemli değil. Bana asıl elmas lazım. Gerçi demirimiz de fazla yok. Alalım birazcık. Demirimiz de bitti. Abi şu lav meşaleden çok daha fazla aydınlatıyor ya. Gördüm arkadaşlar. Orada bir demir daha vardı ama almayacağım. Sonra küfür etmeyin yorumlarda. Altın. Şurada kömür gördüğüm gibi, evet. Şu kömürleri de alalım. Çünkü meşalemiz biter az sonra. Bitince yeni meşaleler yaparız. Abi inşallah bu madenden elmas çıkartırız ya. Gördüğünüz gibi kömürün arkasından demir çıktı. Burası nere lan? Ve başka bir maden çıktı. Oh yeah, lav. Dur şunu kır. Oh yeah. Abi çok güzel zümrüt. Keşke elmas çıksaydı. Şu redstone'ları da alalım. Gerçi evde bayağı redstone koymuştuk chest'e. Ama gene de redstone iyidir yani. Abi elmas çıkartamadan dönersem ben bu madenden. Bir daha zümrüt. Şöyle her yere bakalım, inşallah bir şey atlamıyorumdur. Abi şuradan gideceğim ya. İçime doğdu, elmas var inşallah.
Hadi hadi elmas. Elmas istiyorum. Elmas ver oyun bana. Şuraya da bir meşale atalım. Abi lavdan uzaklaşmak istemiyorum ya. Çünkü genelde lavların orada bulunuyor. Aman gitmeyeceğim. Elmas lavların orada bulunduğu için pek uzaklaşmak istemiyorum ya. Şuradan yavaşça inelim. Ölmemeye dikkat edelim. Çünkü bu madenden elmas çıkacak. Yani çıkmasını umut ediyorum. Çıkacağına da inanıyorum. Lav hadi elmas elmas. Şöyle meşale at. Redstone varmış bak, görmedik mesela. Meşale atmasaydık da göremeyecektik. Hadi elmas elmas ver bana. Şuradan gidelim. Biraz sıkıcı video olabilir arkadaşlar. Yani yanımda kimseyi bulamadım. Keşke. Aslında Furkan'a mesaj atmadım. Belki atsaydım gelirdi de. Neyse. Artık bir dahaki bölümde Furkan'ı çekeriz inşallah. Şurada elmas vardı bak. Şuraya bir çocuk var hadi hadi. Hadi ya. Hadi abi elmas. Elmas ver bana oyun. Oyun bana elmas ver. Altın. Arkadaşlar geçen gün bilgisayarda Minecraft oynuyordum. Aynı böyle bir ağacın altından kazdım. Direkt yanımda elmas çıktı. Direkt. Nasıl olduğuna inanamadım. 6 tane elmas çıkarttım oradan. Abi öyle şaşırdım ki ama. Oynuyordum böyle bir ağacın altından kazdım. Direkt yanımda diamond vardı. Oh yeah, elmas var. Elmas hadi elmas. Elmas. Uf, sakin ol. Hadi bir elmas ver artık. Buralara iyice bakalım. İnşallah elmas görmemişimdir. Yani görüp de almadıysam iyi yorum yerim. Oo! Abi buldum, vallahi buldum. Yemin ediyorum buldum. 1, 2, abi iki tane nedir ya?
İki tane nedir Allah aşkına? Şuradan gidelim, vardır belki daha. Bu arada şeyimiz bitti. Meşalelerimiz. Şurada hemen biraz daha meşale yapalım. Biraz daha. Şöyle birazcık daha yap. Tamam. Çok güzel. Şunu kıralım. Abi iki tane elmas nedir ya? İnsan birazcık verir. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle ben koymadım. Yemin ediyorum ben koymadım elmasları. Madeni bile bilmiyorum. Of şuraya bak. Obsidian var. Keşke 3 tane çıksaydı ya. En azından bir şey neydi? Elmas kazma yapar. Obsidian keser. Hadi burada bir elmas daha. Hadi hadi. Hadi. Tamam geçelim. Şuradan gidelim bakalım ne var. Bu arada arkadaşlar
نريد بالطوشانة والق.
Evet arkadaşlar geldim, yanımda kuzenim var. Akif yapma. İki elmas bulduk, güzel oldu ama işte iki tane az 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 az. Biraz daha gelsin ne olur sanki. Şuradan. Şuradan gidelim.
Ben de oynayabilir miyim seni?
Hayır. Hadi. Hadi bir elmas.
نريد
Elmas. Akif yapma. Boş ver sonra.
Hadi dinle.
Neyse ya, uf, bakmayacağım hiç. Abi daha gelmediğim çok yer vardı. Nerede onlar ya?
Başlatıyorum.
Şuradan çıkalım. Sürekli aynı yerde dönüp dolaşıyorum arkadaşlar, farkındayım. Altın madeni lan galiba burası. Bayağı altın gördüm. Şöyle şurada atladı. Şurada yer vardı.
بالطوشانة والقازة والقزي.
Hadi. Hadi hadi. Hadi güzel bir yer gel hadi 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 hadi.
Amma da derin ya, bayağı taş harcadım. Arkadaşlar elmas bulmak istiyorsanız benim gibi lavların yanında gezin. Yoksa pek elmas çıkmıyor yani. Genelde lavların yanında oluyor elmas. Bak yer buldum, yer buldum. Hemen gideceğiz, hemen hemen, sakin sakin. Hadi. Gitmişiz oraya da ya. Oh yeah. Buraya gelmemişiz ama hiçbir şey yok burada da. Hadi. Şuradan gidelim. Ve burası neresi? Altın, demir. Hadi. Burası o işe gitti. Şuranın içerisinden gittik değil mi? Evet. Of, buraya bak. Bak buraya gelmemişiz. Oh yeah. Hadi elmas, hadi. Hadi bir elmas, hadi bir elmas ver. Hadi elmas ver bana. Gene geldik buraya, gelmişiz. Şuradan çık. Ya of, düştük. Neyse şurayı bir kır. Kusura bakmayın arkadaşlar, Akif girmiş oyuna. Tabii size çıkarttım. Buradan gitmiştik. Şuradan gidelim. Hayır.
Hani beraber video çekeceğiz demiştin.
Hayır.
Hani demiştin.
Hayır. Olmaz şimdi.
Niye?
Olmaz şimdi.
Başka biriyle çekeyim.
Olmaz şimdi. Şu video bitsin bakarız. Uf, yandım. Yandım. Oha, su. Girsem mi ki?
Şuradan gidelim. Abi ya of, elmas bulmak istiyorum. Elmas.
Keep inventory çektin.
Gitmişiz. Evet. Buraya da gitmişiz.
Evin var mı?
Evet. Oğlum sesli söyle, niye sesli söylüyorsun?
Videodasın ya.
Olsun. Şuraya bir meşale koy. Of of, aşağı mı insek yukarı mı? Tabii ki de aşağı. Çünkü ne kadar aşağıya inersek elmas bulma olasılığımız artar. Of, gelmişiz buraya yüksek ihtimalle. Allah Allah. Şuraları bir kır, elmas var. Bok var. İsten mi? Abi şurada spawner olma ihtimali yüksek. Baksanıza kırık taş var. Kırık taşları kim koydu? Ben gelsem meşale atardım ya. Oh yeah. Lav var, lav var. Lavın olduğu yerde. Of ya, üf ya, zümrütmüş. Elmas sandım. Lav varsa elmas da vardır belki. Ama bok var. İster misiniz? Şuradan gidelim. Gitmişiz o zümrüt. Niye görmedim lan ben bunu? Ya da gördüm almadım. Ya da görmedim. Oh yeah, lav. Lav varsa elmas da vardır.
Elmas niye de var?
Hadi kapat.
Elmas niye de var?
Oh yeah, elmas da var. Oha, elmas mı? Ya üf, zümrütmüş. Neyse elmas bulduk en azından bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şuraları kapat lan. Düşer falan. Şöyle kapat şuraları. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ya yuh ya. Bir tane elmas nedir ya? Ya bir tane elmas nedir? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Kapıyı kapat Akif. Bir daha giderken de kapıyı kapat. Bak senin yüzünden videoyu durdurdum. Sonra gittim kapattım, sonra bir daha geldim.
Kaç tane elmas çıktı?
3 tane var daha.
Toplamadın mı?
Topladım. Bir tane çıktı oradan ya. İlk obsidian gördüğüm yerde bir elmas kazma yapıp, biliyorum arkadaşlar arkada lapis vardı ama almadım. Yorumlarda sövmeyin sakın. Lapis vardı görmedin almadın diye. Bakın orada da var. Şimdi şuradan bir çıkalım.
Başka? Oh yeah, burada da yol var. Hadi bir elmas. Obsidyen. Ama şimdi işime yaramaz. Şimdi buraya geldiğimiz yerden daha bir sürü yol vardı. Ben burada lava görünce direkt atladım. Mesela burada da yol var. Belki burada da elmas vardır. Girmeden bilemeyiz. Bok çıktı. Evet.
Öbür yoldan git.
Oraya gideceğim zaten. Arkadaşlar 23 dakika olmuş. Bayağı olmuş. Of yes. Ne kadar büyük yer varsa orada elmas da vardır.
Elması niye de var diyorsun ki?
Sana ne? Oh yeah, meşale bitti. Oha lan, elimizde bir tane kömür var. Neyse. Burada kömür yeri varmış. Oh, topla topla topla. Bayağı iyi kömürümüz olsun. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Neyse 12, 11 tane yeter. 9 tane yapabileceğiz. Hop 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 hop. Tamam, yeter şimdi. Of, keşke kazma, aman baltayı bırakmayayım. Of. Sinir oldum. Niye?
Bir tanesi YouTube'a bir tane video atmış. O videoda eğer gülerse kanalı bırakacağım yazıyordu. Güldü.
Ya kesiyor ya, bırakamaz.
Bırak.
O kadar aboneli kanalı ben olsam ben de bırak.
4 milyon abonesi.
Hop. Oh yeah, orada yol var. Hemen dönüp gidiyoruz.
Orada %50 şey var. Elmas çünkü lav yol. Lavın altında da yol vardı karşısında.
Bir dursan bir sakin. Uf, şuradan aşağı atlamak istiyor canım. Çünkü ne kadar aşağı inersek o kadar elmas bulma olasılığımız artar. Daima söylemişimdir ve gene söylüyorum. Bok çıkacak biliyorum aslında. Oha. Biliyordum bok çıkacağını. Bu yüzden geri dönüyoruz. Of, şu sudan çıkmaktan nefret ediyorum, nefret. Android'de daha kolay gene. Bilgisayarda daha da zor. Oo.
Aşağı en son atlayalım. İlk başta bir de şuradan gidelim. Oh yeah, love. Ya meşaleymiş. Şuradan gidelim. Abi iyi. Oha, elmas. Elmas. Kapat şurayı. Kapat şurayı. Abi yuh. Bismillahirrahmanirrahim maşallah. Abi. Arkadaşlar yemin ediyorum Allah belamı versin ki ben koymadım bu elmasları. Yemin ediyorum bakın ben koymadım. Ben koyduysam Allah çarpsın. Abi yuh. Maşallah. Allah'ım sana şükürler olsun. Şu elmaslara bak. Abi çok iyi oldu bu. Artık madenden çıkalım bence de. Reklam atacağım. Uf. Abi yuh maşallah çok iyi oldu. Kaç? Tamı tamına 19 tane elmas tek madenden. Tek madenden 19 tane elmas çıkardık arkadaşlar.
Az önce bir yere atlayacaktım.
Aynen, şimdi oraya da atlayıp video bitirelim. Hem şarjım az kaldı hem de iyi elmas çıkarttık zaten. Başka ne yapalım madenden. Abi bir iki üç tane de oradan çıkartsam iyi olur. Hadi bir de şuradan.
Az önce bir atlayacağım yere.
Of düşeceğim. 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 Uf abi çok güzel oldu. 19 tane elmas tek madenden. Çok iyi oldu, çok iyi. Of nereden geldik biz? Şuradan geldik herhalde. Burası da atlayacağım yer. Yok, burası elmas bulduğumuz yer. Şuradan bir gidelim. Oraya çok benziyordu, karıştı. Şuradan geldim. Şuradan gittim. Gene aynı yere geldik. Allah Allah. Neresiydi ki la ora? Şuradan bakacağım abi. Elmas. Elmas. Hadi elmas. Hadi. Hadi be elmas. Hadi bir tane daha elmas ver de bari 20'ye tamamlayayım. Hadi abi bir tane. Hadi Allah'ım ne olur Allah'ım. Oba şuraya bak. Abi maden çok güzelmiş be. 19 elmas çıkarttık. Neyse hadi ölelim artık yeter. Orayı bulamadım arkadaşlar. Bulsaydım oraya da gidecektim. Abi inşallah keep inventory çekmişizdir. Çekmediysek var ya o kadar item giderse.
Bence şey yapma.
Bir daha çekelim.
Bir daha.
Role keep inventory true.
Tamam. Abi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur çekmiş olalım. Yes be. Abi 19 elmas geldi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi şuradan direkt bir elmas kazma ve kılıç yapacağız. Tamam sen gel. 20 sopa yeter. İlk bir tabii ki de elmas kazma. Sonra tabii ki de bir elmas kılıç. Çok güzel. Neyse elmaslarımızı da fazla harcamayalım da büyü masası falan yaparız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.